Kullanılmış sülükler tekrar kullanılır mı? Tıbbi sülükler, uygulandıktan altı ay sonrasına kadar biyoaktif madde salgılayamayacağı için yalnızca bir defa kullanılıp, sonrasında da belediyelerce alınıp tıbbi atık olarak imha edilmelidir. Kullanılan sülükleri dere veya ırmaklara atmak ve tekrar kullanmak doğru değildir. Kesinlikle steril ve tek kullanımlık sülük ile tedavi olunmalıdır. Bilinçli yapılan sülük tedavisinin faydalarının yanında, bilinçsiz yapılan sülük tedavisinin ciddi hasarlara yol açabileceğini de unutmayın. Bu konuda mutlaka eğitim alın, ailenize ve çevrenize en doğru şekilde fayda sağlayın. Eğitimlerimiz hakkında bizlere ulaşabilir ve detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Kullanılmış sülükler tekrar kullanılır mı? Tıbbi sülükler, uygulandıktan altı ay sonrasına kadar biyoaktif madde salgılayamayacağı için